Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir açılım yapacağız. Ben uzun zamandır, hemen size göstereyim, bakın. Bu mikrofonu istiyorum ve arkadaşlar yani bir 50 saniye falan önce kargodan geldi. Ben aldım kargoyu. Annem de ya, annem şöyle, ben bilmiyorum. Dedim anne ne var? Ben dedim ki ben bilmiyorum ama ben biraz şey düşündüm. Yani ilk önce bu düşündüm ama dedim şimdi ben neyse arkadaşlar, bunların hepsini size sonra anlatacağım. Şimdi bunu açalım. Çok merak ediyorum. Hiçbir şekilde açmadım. Sizlerle birlikte açıyorum. Rengi galiba altın sarısı. Bakın. Ay. Evet bakın. Rose Gold. Hadi bakalım açalım. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ben size renklerini okuyayım. Gold yani burada İngilizce yazıyor ama ben Türkçe bir şekilde okuyacağım. Altın, siyah, silver. Silver arkadaşlar galiba bu renk. Bilmiyorum ben. Rose gold. Rose gold'un yine gold'u biliyorum ama rose ne demek bilmiyorum. Mavi, pembe, kırmızı, yeşil ve mor rengi varmış. Burada da böyle özellikler yazıyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aa, bu başka renk. Ama arkadaşlar ben bu rengi de istiyordum. Bakın şöyle şundan çıktı. Bu galiba şarj aleti. Böyle bir şey çıktı ve mikrofonumuz. Acaba şarjı mı? Ve ben şunu söylemek istiyorum. Galiba Rose Gold arkadaşlar bu yani demekmiş. Burada böyle bir şey var. Etiket mi bu? Evet, burada bir etiket var. Evet, ha. Bunun açılma tuşu şurada arkadaşlar. Hemen bunu uzun süre basmamız gerekiyor bildiğim kadarıyla.
The Bluetooth device is ready to pair.
Merhaba. Evet, sesim şu anda çok güzel geliyor. Evet. Buradan sesi yüksel. Bakın arkadaşlar. Buradan ses yükseltiyoruz ve kısıyoruz. Evet, bakın mesela şu anda yavaş yavaş kısılıyor. Yoksa ben yarım saattir yükseltmeye basıyormuşum. Evet. Şu anda kısılıyor, evet.
Eğer duyuyorsanız sesimi anlıyorsunuzdur. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar evet. Aa, şu anda kapalı. Kapalı ama arkadaşlar sesim yüksek çıkıyor. Neyse arkadaşlar.
Line in.
Ablacığım ne dediğini hiç bilmiyorum. Aa, arkadaşlar ben babama sordum. Baba ben ve arkadaşlar ben bir altın, hem annem demişti ki altın rengini al demişti ve ben de anneme uymuştum. Ama babam alırken arkadaşlar bayramdan önce bayram şimdiden arkadaşlar bu arada Ramazan <laughs> bayramımız mübarek olsun diyeyim. Ve arkadaşlar bayramdan önce çarşamba günü bayram ve bugün pazartesi. Bayramdan önce en önce gelen bu olduğu için babam bu rengini almış ama arkadaşlar ve ben bu rengini istiyordum ama bu rengi 50 liraydı. Altın sarısı rengi de 29 liraydı. O yüzden biraz da onu istedim. Şimdi bunu sizinle birlikte çözeceğiz. Ve burada şarj kablosu var bu arada. Bu galiba Kore bir ürün. Şimdi bakın. Burada böyle yazılar yazıyor. Bir de burada İngilizce galiba değil mi bu? Evet, burada da İngilizce yazıyor arkadaşlar ama ben hiç o yazılara bakmayacağım. Ve galiba arkadaşlar rose gold, yani bu birazcık pembe gibi ama pembe değil, yavru ağzı diyeyim. Ben buna. Şurada bu sticker galiba, bilmiyorum ve bunun markası da WS858 arkadaşlar. Bu sticker mı diye şu anda onu çözmeye çalışıyorum ama değilse de şey yani çok da bir şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi bakın burada bir kapatma açma tuşu var. Burada da arkadaşlar next çıkış demek. Evet. Ablamızı tekrar dinleyeceğiz. Evet. Şu anda kapandı arkadaşlar. Burada şimdi burada böyle bir şeyler var. Arkadaşlar burada bunun kutusu şu şekilde. Size ben kutusunu göstermeyi unuttum heyecanla ve internette benim izlediğim bütün videolarda arkadaşlar bu marka vardı. Yani ne? WS 858 vardı. Ben o yüzden bir de bunu almak istedim. Bunun daha yüksekleri de var. Hemen şimdi neye bastım hiçbir fikrim yok.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ama bir şey fark ettim. Bakın. Bunun buralarına birazcık şey var. Böyle hasar. Öbür taraflarda çok yok ama burasına böyle küçük bir ay şu bölge hasarlı bölge arkadaşlar. Ama sizin göremediğiniz Hatalar da var burada ama hiç önemli değil yani. Ben bir de arkadaşlar bunu bayağıdır istiyorum. Gerçekten çok güzel. Size almanızı arkadaşlar tavsiye ederim. Arkadaşlar bir de şimdi size şarj kablosunu açmak istiyorum. Yani yanlış bilmiyorsam bu şarj kablosu. Kısa bir kablo ve beyaz. Benim arkadaşlar böyle bir sürü kablo var evde. Bunun üstüne böyle bir etiket falan yapıştıracağım. Ve burada da yerler var. Hangi? Galiba şu bölüm. Şu küçük mavi yazan mavi şeyin altındaki burası şarj yeri. Hemen şimdi deneyeceğim. Bakayım oluyor mu? Buraya takılmış. Oldu. Bakın. Burasına taktım kabloyu. Bu şekilde. Ve arkadaşlar size çok bilgi vermek istemiyorum bununla ilgili. Çünkü benim de bu konuda bilgim yok. Yanlış bilgi verip aldığınızda mikrofonunuzu bozmak istemem. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar ve burada remix yazıyor. Hiçbir fikrim yok. Hepsine bir şeyler yapıyorum. Evet. Şu anda buradan bir şey öğrendim arkadaşlar. Şu en ortadaki üstünde R, E, C yazan tuşa basınca evet. Bakın şu anda sesim yankılanıyor. Evet. Şu anda sesim bunun şey olması gerek aslında. Daha az yankı. Bir. Kaç kere bir dedi acaba? Bir kere basıyorum. Bir. Evet bakın bir. Bir. <laughs> Şu anda kontrol ediyorum arkadaşlar. Bir zaman sonra, uzun zaman sonra arkadaşlar artık size konserde veririm. Bunu da söyleyeyim. Ve bu, next yazan yere basınca arkadaşlar biraz daha ses şey oldu böyle. Yükseldi sanki. Evet. Evet, evet, evet. Volt yazıyor burada. Volt. Volt, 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 volt. <laughs> Birazcık hani böyle asmalar derler ya. Merhaba, merhaba, merhaba. Öyle derler gibi oldu. Arkadaşlar ben bunu daha çok bilgi öğrenince sizle bilgilendirmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.